Sevgili seyirciler, bir Mayıs tüm dünyada olduğu gibi Paris'te de kutlandı. Şimdi sizleri Paris'teki bir Mayıs etkinliklerine götürüyor ve kameralarımıza takılan renkli görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz.
bir Mayıs İşçi ve Bahar Bayramı Paris'te de bahar havasında geçti. Birçok ulusun kaynaştığı Fransa'daki bir Mayıs etkinlikleri, altı Mayıs'ta düzenlenecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde siyasi grupların gövde gösterisi şeklindeydi. bir Mayıs yürüyüşlerinin bazı görüntüleri Türkiye'yi aratmıyordu doğrusu. Köfteciler, ekmek arası satanlar tıpkı İstanbul'daki gibiydi.
Sevgili seyirciler, Paris'teki bir Mayıs etkinliklerindeyiz. Buradaki e, en dikkate çeken e, gruplardan bir tanesi yabancıların olduğu grup ve bunların e, tabii ki en çok istekleri burada e, kağıt alabilmek, yani oturum izni alabilmek. E, bir Mayıs etkinliklerini sizler için takip etmeye devam ediyoruz.
Alevi vatandaşlarımız da bu yürüyüşlere katılmışlardı.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
bir Mayıs İşçi Bayramı'na katılıyorsunuz. Nereyi temsilen katılıyorsunuz?
bir Mayıs İşçi Bayramı biz Aleviler için çok önemli bir yeri vardır. Çünkü Alevi gelenek, Alevi, Alevi geleneklerinde, Alevi'nin Alevi'nin geçmişinde bir Mayıs emekçilerin, işçinin, emekçilerin bir bayramı olarak kutlanıyor ama biz bunu bin beş yüz yıldır yapıyoruz aslında. Her zaman emekçinin yanında olduk. Her zaman zalimin karşısında mazlumun yanında olduk. Onun için bizim için ayrıcalığı var bir Mayıs'ın. Şimdiye kadar alanlarda değildik ama bundan sonra alanlarda olacağız. Alınmış olan bir kararımız var. Bundan sonra her zaman işçinin, köylünün, emekçinin, ezilenin yanında olacağız. Olduk da olmaya devam edeceğiz.
Sevgili seyirciler, bir Mayıs'ta Paris'te e, konuşulan ve yaşanan en önemli şey Sarkozy'nin yabancılara uyguladığı politikaydı. E, buradaki grupların birçoğu arkadaşıma dokunma diyerek pankart açtılar. Bununla ilgili gösteriler yaptılar.
Kadın hakları savunucusu olan gruplar da yürüyüşte dikkat çekenler arasındaydı.
Sevgili seyirciler, Paris'teki yürüyüşlerde dikkati çeken en önemli şey Sarkozy'nin sıkça eleştirilmesiydi. Ee, herkes e, Sarkozy'den ya da hükümetten istediklerini e, burada sesli bir şekilde dile getirdi. Ama gerçekten görülmeye değer bir manzaraydı e, yürüyüş. Hepsi birbirinden ilginç görüntülere sahne oldu.
Resmi rakamlara göre Fransa'da altmış bin evsiz, yüz elli bin de ev var. Ancak ev sayısının çokluğuna rağmen sokakta kalmak insanların en büyük sıkıntısı. Bu durumu protesto eden Türkler de yürüyüşe dahil olmuştu bir Mayıs'ta.
Sevgili seyirciler, bir Türk bulduk burada ve e, Sarkozy'ye hayır, Hollanda evet diyor kendisi. E, bir grupla beraber gelmiş. Onlar ne istiyorlar bir Mayıs'tan onu soracağız. Efendim siz niçin katılıyorsunuz?
E, her şeyden önce e, bu bir e, işçi bayramı. Bundan dolayı katılıyoruz. Bir sebebi daha var biliyorsunuz. E, e,
Özel sebebinizi sormak istiyorum size.
e, bir dolu sebebi var ama bugün burada bu kadar çok insanın toplanmasının başka bir sebebi var. Sarkozy e, bir Mayıs işçi bayramına sahip çıkmaya kalktı. Gerçek çalışanların bayramı diye o da kendisi de bir miting yapıyor. Sendikal harekete e, darbe vurmaya kalktı. Böyle bir şeyi e, kendisine doğru çekmeye çalıştı. Bundan dolayı e, Fransız sendikaları, Fransız sol hareketi, her türlü sosyal hareket, bizim hareketimiz Jeux du Noir, Evsizler Hareketi.
Nedir efendim bu?
Bu de, sokakta kalan, evi olmayan, biliyorsunuz ev bir insani hak, anayasal bir hak kaldı ki Fransa'da.
seksen bin evsiz varmış Fransa'da. Bilginiz var mı acaba?
Daha fazladır. Bu resmi rakamlar daha fazladır. Ee, bunun yanında da yüz elli binden fazla boş lojman var mesela. Bu lojmanların boş tutulma sebebi spekülasyon yapmak için büyük e, finans kuruluşları e, bu binaları satın alıyorlar. Uzun yıllar boş tutuyorlar. Özellikle Paris'in içerisinde bu binaları boş tutup e, bina fiyatlarını yük- yükseltiyorlar vesaire ve düşük gelirli grupları Paris'in dışına doğru itmeye çalışıyorlar kısacası.
Yükseltiyorlar. Yani sizin hareketiniz e, bu yüz elli bin evin e, seksen bin resmi rakam olan evsizlere verilmesi mi?
Bir şekilde bu binaların sosyal so, sosyal konuta dönüştürülmesi ve bir şekilde kullanılması.
Kimse evsiz kalmasın diyor. Bu yüzden de Sarkozy'ye hayır, Hollanda evet diyorsunuz.
Tabii, tabii.
Evet.
Ve benim için e, Sarkozy e, kimi zaman hırsız.
Sarkozy bir hırsızdır diyor yani kısacası.
Çok rasist. Türkler sevmiyor ve ben e, yarın Fransız ve yarın Türk.
Yarın.
Çünkü e, Türk vatandaş aldım.
Bir Türk gelini efendim değil mi kendisi?
Aa, evet. Ya, evet, kendisi Türk. Türk gelin değil, kendisi Türk. <laughs>
Hak arayan öğrenciler de yürüyüşteydi o gün.